Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem ikinci yazılı sorularını beraber çözüyoruz. İlk sorumuzda meridyenin tanımı verilmiş. Dünya üzerinde bir kutup noktasından başlayıp diğer kutup noktasına biten yarım dairelere meridyen denir. Buna göre meridyenlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İki meridyen arasında dört dakikalık zaman farkı vardır. B. Ekvatoru dik keserler. C. Doğu yarımkürede yüz seksen meridyen bulunur. D. Başlangıç noktası ekvatordur. Evet. Burada arkadaşlar D şıkkı yanlıştır. Neden D şıkkı yanlıştır? Bakın başlangıç noktası ekvatordur diyor. Tanıma bakıyorsunuz kutup noktasıdır diyor, değil mi? Çelişki var. O zaman nedir arkadaşlar yanlış olan? Denizli. D şıkkı. Diğerleri doğrudur. Yani dört dakikalık zaman farkı vardır iki meridyen arasındaki, doğrudur. Ekvatoru dik keserler, bu da doğrudur. Doğu yarımkürede ve batı yarımkürede yüz seksen tane ne bulunur arkadaşlar? Meridyen bulunur. Yani toplam üç yüz altmış meridyen bulunur. Bu da doğrudur. Ama başlangıç noktası ekvator değildir. Burası yanlıştır. Tabii ki soruya göre doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar, Denizli bir D. İkinci soruya geliyoruz arkadaşlar. Bir ülkenin dünya üzerindeki yerini aşağıdakilerden hangisiyle en kesin biçimde belirleriz? A. Hangi kıtada bulunduğu, B. Hangi paralel ve meridyende olduğu, C. Denizlere ve boğazlara göre durumu, D. Hangi yarımkürede yer aldığı. Şimdi bir ülkenin dünya üzerindeki en kesin belirleme, yerini belirleme olayı arkadaşlar B şıkkıdır. Tamam mı? Bursa. Yani paralel ve meridyenleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Paralel ve meridyenlerini bildiğimiz ülke olsun, nokta olsun, neresi olursa olsun kesin yerini biliyoruz demektir. Tamam mı? Evet. B şıkkı iki, Bursa B. üçe geliyoruz. En fazla yağış kış mevsiminde düşer. Doğal bitki örtüsü makidir. Don olayına ve kar yağışına fazla rastlanmaz. Yukarıda hakkında kısa bilgi verilen iklim türü aşağıdakilerden hangisidir? A demiş Akdeniz iklimi, B demiş karasal iklim, C'de Karadeniz iklimi, D'de de çöl iklimi. Evet, Akdeniz iklimidir arkadaşlar. Maki örtüsü biliyorsun, bitki örtüsü Akdeniz'de vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. üç A arkadaşlar, tamam mı? dörde geliyoruz. Asya Hun Devleti'nin takip ettiği dış politika, politika ile ilgili baktığımızda Çin'i vergiye bağlamak, İpek yolunu kontrol altına almak gibi amaçların olduğunu görmekteyiz. Buna göre Hunların izlediği dış politika aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilgilidir? Evet. Hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Bakalım. Sınırların güvenliğini sağlama, B. Ekonomik kazanç elde etme, C. Gök tanrı dinini yayma, D. Ülke sınırlarını geliştirme. Evet. Burada nedir arkadaşlar? Bakın Çin'i vergiye bağlamak, İpek yolunu kontrol altına almak. Yani İpek, İpek yolu nedir? Ticaret yolu değil mi? Ticaret yolu. Çin'de vergiye bağlamak nedir? Bu ekonomiyle ilgilidir. O zaman B şıkkıdır arkadaşlar. Ekonomik kazanç elde etme ile ilgili maddelerdir bunlar. Tamam mı? İzlediği dış politikadır Hunların, Asya Hun Devleti'nin. Dolayısıyla dört B'dir, Bursa'dır arkadaşlar. Tamam mı?
Beşinci soruya geliyoruz. Beşinci soruda bir çocuk şöyle bir tanım yapıyor bulunduğu yerle ilgili, iklimle ilgili. Benim diyor yaşadığım ülkede hep kar yağar. Yazın sıcaklıkları on dereceyi bile geçmez. Bu nedenle avladığımız hayvanların kürklerinden yapılan kalın giysileri giyeriz. Köpeklerin çektiği kızakları kullanırız demiş. Buna göre bu çocuk nerede, hangi iklimde yaşıyor olabilir arkadaşlar? Muson iklimi olabilir mi? Olamaz. Karasal iklimi olabilir mi? Olamaz. Çöl iklimi olabilir mi? Olamaz. D'de arkadaşlar kutup iklimi. D. Denizli. Tamam mı? Bu kutup iklimini anlatıyor. Bu çocuk kutup iklimini anlatıyor. Altıncı soruda arkadaşlar Frigler demiş. Merkezi krallıkla yönetilmişlerdir. Evet, yönetilmişlerdir. Tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardır. Üçte de çok tanrılı dinlere inanmışlardır. Buna göre Friglerle ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verilemez? Evet, üç tane burada cevap var. Burada aşağıda dört tane soru var. Bu dört sorunun bir tanesi bu cevap, buradan cevabı alamıyoruz. Tamam mı? Yani bu maddelerde o cevabı alamıyoruz. Bu sorulan soru hangisidir arkadaşlar? Fazladan sorulan soru, cevabı olmayan soru hangisidir? Şimdi yönetim şekilleri nasıldır? Şimdi bu sorunun cevabı var mı? Var. Nerede? X bölümde var. Merkezi krallıkla yönetilmişlerdir, değil mi? E, olmaz, bu cevap değildir. Ekonomik uğraşları nelerdir? Buna bakıyoruz. Bu da tarım ve hayvancılığa önem vermişler. Bu sorunun da cevabı var. Bu da bizim cevabımız değil. C'ye geliyoruz. Komşu devletlerle ilişkileri nasıldır? Bununla ilgili bir cevap var mı arkadaşlar? Yok. Bu olmadığına göre bizden istenen cevap bu. Verilemez diyor, değil mi? Cevap verilemez. Bu komşu devletlerle ilişkileri nasıldır sorusuna cevap veremeyiz bu bilgilere göre. O yüzden bir aranan şık C şıkkıdır, Ceyhan'dır. D'ye de bakalım arkadaşlar. Dini inançları nasıldır? Bu sorunun cevabı var mı? Var arkadaşlar. Çok tanrılı dinlere inanmışlardır. Bu da olamaz. Yani C şıkkıdır arkadaşlar. Tamam mı? C. C'nin cevabı yok. C'deki sorunun bu bilgilerde cevabı olmadığı için altı Ceyhan diyoruz. C şıkkı. yediye geliyoruz arkadaşlar. Özgür düşünceye önem verdikleri için Thales, Pisagor, Diyojen, Hipokrat gibi ünlü bilgin ve filozofların yetişmesinde etkili olan Anadolu uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Bunu biliyoruz arkadaşlar. İyonlardır değil mi? D şıkkı. Denizli arkadaşlar. yedi. D şıkkı Denizli. sekizinci soruda Anadolu'da ilk çağa ait bir yerleşim merkezinde yapılan arkeolojik kazılarda tapınak kalıntılarına, demirden silahlara ve sulama kanallarına ne yapılmıştır? Rastlanmıştır. Buna göre bu yerleşim yerinde yaşayan toplulukla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet. Yani şimdi aşağıda cümle var. Bir cümle var. Bu cümle buradaki bilgilerde yok. Tamam mı? Diğerleri var. Mesela bakalım A şıkkına. Tarımsal faaliyetlerde bulunmuşlardır. Bu var değil mi arkadaşlar? Peki nereden anlıyoruz? Sulama kanallarından anlıyoruz. Ne diyor? Sulama kanallarına rastlanmıştır diyor.
D'ye gelelim arkadaşlar. D'ye bakalım bu sefer. Dinleri için ibadethaneler yapmışlardır. Bu da var. Nereden anlıyoruz bunun olduğunu? Tapınak kalıntılarından değil mi? Tapınak kalıntılarından anlıyoruz. C'ye geliyoruz. Madencilikle madencilikte ileri gitmişlerdir. Bu da vardır. Nereden anlıyoruz? Demirden, silahlardan anlıyoruz. Evet. B şıkkına gelelim arkadaşlar. B şıkkında diyor ki yazılı hukuk kuralları oluşturmuşlardır. Bu var mı arkadaşlar bununla ilgili bilgi? Yok değil mi? Demek ki doğru cevabımız, yani bize sorulan B şıkkı Bursa. Çünkü ulaşılamaz diyor. Bu konuyla ilgili bilgi yok. Evet, bu cümlede bu konuyla ilgili bir bilgi yok. B şıkkı arkadaşlar sekiz Bursa B. Dokuzuncu soruda arkadaşlar Türkçe resmi dil ilan etmişlerdir. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk'ü yazmıştır. üç. İlk Müslüman Türk devleti. Evet, bu sözü edilen devlet artık hepimiz biliyoruz. Bunu bilmeyen yoktur artık. Sosyal bilgiler dersine girip de bunu bilmeyen Kaşgarlı Mahmut dendiği zaman Karahanlar aklımıza gelecek değil mi? Karahanlar. A şıkkı dokuz Adana. A. onuncu soruya geliyoruz. Dünyanın ilk kütüphanesini kurdular. Anadolu'ya yazıyı getirdiler. Başkentleri Ninova'dır. Başkentleri Ninova dendiği zaman aklımıza zaten Asurlar gelir. Bu da arkadaşlar Adana. Evet. Ninova dediğimiz zaman kim gelecek aklımıza? Asurlular. Yani on A Adana. on birinci soruya geliyoruz. Urartulara ait mezarlara bakıldığında oda ve ev biçimde yapıldığı, ayrıca içlerine çeşitli eşyalar konulduğu görülmüştür. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Evet. Buna hangi cümleyi anlıyoruz? Bakalım. Savaş, D şıkkından başlıyoruz arkadaşlar. Savaşlardan korunmaya çalıştıklar. Böyle bir ifade var mı? Bunu anlamıyoruz değil mi? Evet. D değil. C'ye geliyoruz. Mimarinin geliştiğini. Bunu da anlamıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da anlamıyoruz. B'ye geliyoruz. Ticarette ileri gittiklerini anlıyoruz. Hayır, bu da bununla ilgili bir cümle değil arkadaşlar. A şıkkına geliyoruz. Ölümden sonraki hayata inandıklarını anlıyoruz değil mi? Niye? Çünkü oraya eşyalar koyuyorlar. Bu eşyaları sonra kullansınlar diye. Tabii bu şekilde ne inanıyorlar? Öbür tarafa inanıyorlar değil mi? Ahiret inançları var. Ona inanıyorlar. Yani on bir Adana. Tamam, on bir A Adana. on ikinci sorumuza geliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi e, yukarıda ne yapılmış? İlk Çağ Anadolu uygarlıklarına ait eşleştirmeler yapılmış ama bir tanesi yanlış. Bunlardan bir tanesi yanlış, onu soruyor. Tamam mı? Bakalım. Birincisinde demiş ki Hititler Pank, Pankuş Meclisi. Evet, Hititler. Bu Pankuş Meclisi Hititler zamanında vardı. Bunu biliyoruz. Lidyalılar, ilk parayı bulanlar, ilk parayı çıkaran Lidyalılar biliyorsunuz. Bunu da zaten biliyoruz. E, Van Kalesi Urartulardan kalma bir eser olduğunu zaten biliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar Friglere, Hammurabi'ye. Hammurabi arkadaşlar kanunları var. Bunlar nerede çıkmıştı? Mezopotamya'da çıkmıştı değil mi? Friglerle alakası yok. Bu Mezopotamya'da çıktığı için bu dört numara yanlıştır arkadaşlar. Yani bu eşleştirme yanlıştır. Hammurabi Mezopotamya ile ilgili, Friglerle ilgili değildir. on iki D Denizli. Tamam.
on üçüncü soruda Hun hükümdarı Metehan döneminde Çin yenilmiş arkadaşlar. Vergiye bağlanmış, İpek yolu denetim altına alınmış, Orta Asya Türk toplulukları bir bayrak altında toplanmıştır. Metehan dönemindeki bu faaliyetlere bakılarak Hunlarla ilgili aşağıdaki konulardan hangisi hakkında bilgi edinilemez? Evet. Dini yaşantılar arkadaşlar, tamam mı? Gelir kaynakları ile ilgili bilgi var. Askeri faaliyetleriyle ilgili bilgi var. Siyasi faaliyetlerle ilgili bilgi var. Ama sadece dini kaynaklarla ilgili, dini yaşantılarla ilgili bilgi yok, değil mi? Yok. Doğru cevabımız on üçte Denizli. on dörde geliyoruz arkadaşlar. Man, Maniheizm dinini kabul etmişlerdir. Yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğudur. Tarımla uğraşmışlardır. Evet, yukarıda özellikleri verilen Orta Asya Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Maniheizm duyduğumuz zaman aklımıza Uygurlar gelecek. Değil mi? Uygurlar gelecek. on dört B arkadaşlar, Uygurlar. on beşinci soruda arkadaşlar, yukarıda bazı özellikleri verilen tarihi ticaret yolu aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Okumaya gerek var mı? Gerek yok. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Bu İpek yolu arkadaşlar, değil mi? İpek yolu. Evet, yukarıda bilgisi verilen İpek yoludur. Bunu artık hep biliyoruz. Sorularda çok çıkan bir soru. on altıncı soruda arkadaşlar. bir. Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. iki. Düzenli ordu ve onlu sistemi kuran ilk Türk devletidir. üç. Yerleşik yaşaya, hayata geçen ilk Türk devletidir. Evet. Kimlerdir arkadaşlar bunlar? Evet, üç tane devletten bahsetmiş. Bu üç devleti sırasıyla söyleyeyim. Birincisi, Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti kimdir arkadaşlar? Göktürklerdir, değil mi? Değil mi? Göktürkler. Hangi şıklarda var? A ve D. Şimdi düzenli ordu ve onlu sistemi kuran ilk Türk devleti hangisidir değerli arkadaşlar? Asya Hunları değil mi? O zaman A şıkkı değil mi? Göktürkler, Asya Hunları ve Uygurlar. Uygurlar da yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Evet. A şıkkı arkadaşlar Adana. on altı Adana. on yedinci soruda arkadaşlar, Hazreti Muhammed döneminde yapılan Bedir Savaşı'nda Müslümanlar parlak bir zafer kazanmışlardır. Bu zafer sonrasında esir alınan Mekkeli müşriklerden zengin olanlar fidye karşılığı, zengin olmayanlar da on Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığı serbest bırakılmıştır. Yukarıda bilgiye göre, yukarıdaki bilgiye göre çıkarılabilecek en genel yargı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, şimdi burada okuma yazma ile ilgili, yani İslamiyet okuma yazmaya önem vermiştir konusu değil mi? Daha çok ortaya çıkıyor. Dolayısıyla B şıkkıdır arkadaşlar. Evet. on yedi B yani Bursa. on sekizde arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim hangi halife zamanında kitap haline getirilmiştir? Evet. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar hangi halife zamanında kitap haline getirildi biliyorsunuz? Hazreti Ebu Bekir. Tamam mı? Hazreti Ebu Bekir. on sekiz A Adana.
on dokuzuncu soruya geliyoruz. Abbasiler döneminde Türklerin komutanlık ve valilik gibi önemli devlet görevlerine getirildiklerini görmekteyiz. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz? Şimdi arkadaşlar e, bakın, valilik ve komutanlık neyi anlatıyor bize? Türklerin önemli e, görevlere geldiğini, değil mi? Önemli bir görevlere geldiğini, yönetime geldiklerini anlatıyor. O yüzden Türkler ne yapmışlardır arkadaşlar? Abbasi Devleti yönetiminde etkili olmuşlardır. Yönetiminde etkili olmuşlardır. Çünkü önemli komutanlık ve valilik gibi görevlere geldiklerine göre Türkler Abbasi Devleti yönetiminde ne olmuştur? Etkili olmuştur. A şıkkıdır arkadaşlar. Tamam mı? Bu on dokuzda A'dır. yirmiye geliyoruz arkadaşlar. Sondan bir önceki sorumuz. Müslümanların Mekkelilerle yaptıkları ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir? Bunu bilmeyen var mı arkadaşlar? Artık Bedir Savaşı değil mi? Bedir. Müslümanlar Mekkelilerle yaptığı ilk savaş Bedir'dir. Son sorumuza geliyoruz değerli arkadaşlar. Uygurlar diğer Türk topluluklarından farklı olarak şehirler kurmuş, tarım ve sanatla uğraşmışlardır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? Şimdi hayvancılıkla uğraşmışlardır diyor. B'de yerleşik hayata geçmişlerdir. C'de savaşçı özelliklerini korumuşlar, korumanın özelliklerini korumuşlardır. D'de de Uygur alfabesini kullanmışlardır diyorlar arkadaşlar. Hangisidir? Yerleşik hayata geçmelerinin bir sonucudur değil mi? Çünkü ne diyor? Uygurlar diğer Türk topluluklarından farklı olarak şehirler kurmuş. Yani göçebe bir hayatı yaşamamışlar. Tarım ve sanatla uğraşmışlardır. Bu da neyi belirtiyor en, en belirgin şekilde arkadaşlar? Yerleşik hayata geçmelerini belirtiyor. Evet, yirmi birinci soruda B arkadaşlar, Bursa.